Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yeşil fasulye oturtması. Yapımı açısından çok kolay ve pratik, yemesi bir o kadar lezzetli. Sofralarınızın baş tacı olacak olan bu tarifimizi hadi yapılışına geçelim. Ben taze fasulyemizin bir kısmını ayıklamıştım. Şu bir kısmını da size göstermek için şöyle ayıklıyorum. Şöyle kılçıklarından ayırıyorum. Fasulyemiz çok taze olduğu için hepsinde kılçık yok. Ama şöyle biraz da iri olanlardan kılçıklar çıkıyor. Onları alacağım. Evet, kılçıklarından ayırdık. Çok uzun olanları üçe, kısa olanları da ikiye böleceğim. Evet, son fasulyelerimi de doğruyorum. Bunu bir kenara alalım. Şimdi de diğer malzemeleri karıştıracak olduğum kabı aldım. Burada üç adet soyulmuş, doğranmış domates var. Bunu buraya koyuyorum. Orta boy soğanımızı da doğramıştım. Bunu da koyuyorum. Şöyle iri iki diş sarımsağım var. Onu da doğruyorum. Burada bir yemek kaşığı domates salçam, bir tatlı kaşığı şekerim, bir tatlı kaşığı da tuzum var. Bunu da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Bunu da koyuyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Şu bir bardak suyumu bir kısmını koyuyorum. Bir kısmı sonra ilave edeceğim. Bunu da karıştırdım. Şimdi hepsini bir tencerede birleştireceğim. Tenceremi aldım. Önce içerisine fasulyemden şöyle diziyorum.
Fasulyelerimi şöyle bir sıra dizdim. Şimdi ortasına şöyle kesmiş olduğum domates koyuyorum. Ve bu domates karışımdan şöyle üzerine döküyorum. Yine aynı şekilde fasulyelerimi tekrar diziyorum. Fasulyelerimi dizdim. Yine aynı şekilde domatesimden üzerine döküyorum. Kalan suyumu da harcı olan kabın içerisine döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve şöyle hepsinin üzerine gezdiriyorum. Yemeğimizi bu şekilde hazırladım. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte şöyle elli dakika pişirmeye bırakıyorum. Fasulye oturtmamız pişti. Yeşil fasulyeden farklı bir tarif yaptık. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Başka lezzetlerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.